Oy Karabaş. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Karabaş'la koyunların yanına gideceğiz. Bizim çoban abinin hem sigarası bitmiş hem de ona gofret götüreceğim. Tam böyle ikindiyi geçmiş akşam bir saate kadar herhalde güneş batar. Biraz hızlı gitmemiz lazım. Geç istedi aslında. Erkenden isteseydi daha erken giderdik. Bu bizim Karabaş'la. Şimdi orada kara ve kobra var. Gidelim bakalım. Karabaş. Ben yoruldum ya. Vallahi buraya çıkmak zulüm ya. İyi. Koyunların yanına gelebildik. Karabaş. Karabaş kimler o? Ha, kobra bak hele. E kop. Gel, ne yapıyorsun kop? Sen tasmanı düzeltem sen. Tasman niye böyle dağınık? Gelin gel. Gelin gelin gelin. Kara sen ne yapıyorsun kara? Dur ya, kobranın tasmasını düzelteyim. Gel gel kobra gel. Evet, Kobey'in tasmasını yaptık. Hele hele şu ikisine bak, şu manyaklara bak. Nasıl da alışmışlar koyunlara. İkisinde de nazar boncuğu var. <laughs> Seni kop seni. Koyunlar ne güzel dağılmış. Gel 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 gel. Koroboş. Koroboş. Gel oy bizim koroboş. Evet, bunlar gidiyor. Karabaş gelsin gidelim. Yok yok yok, kara gelmez.
Amca. Gel Karabaş gel. İyi alıştılar. Beraz bir tam iyileşseydi Beraz'ı da bir kere bir geziye çıkartırdım ya. Beraz da uzun süredir gezilerde yok. Karabaş'a bak. Gel Karabaş gel. Aferin. Çok güzel birbirinizden <laughs> ayrıldınız. Evet, ben onların eşyalarını verdim. Yavaş yavaş gidelim. Geç olmadan. Gel Karabaş. Gel oy bizim Karabaş. <laughs> Karabaş. Karabaş. Gel gidelim, gel Karabaş. Yani kobrayla kara böyle aşırı birbirini tutuyor artık. Hani nasıl? Şu an Karabaş'ın yerinde başka bir köpek olsaydı ikisi beraber dalardı. Yani gardiyan olsaydı, Beraz olsaydı, yabancı bir köpek olsaydı dalarlardı ama bizim köpeklere alışmışlar. Yani ikisi de neredeyse bizim köpeklerin yanında büyüdü yani. Hele Kara zaten çiftlikte büyüdü. Kobra da küçüklükten beri onların yanında. Yani alışmışlar. Yani şu an bir tek eğer Beraz gelirse sıkıntı olur. Diğerleri yani ben şu an hangisini de getirsem bir sorun olacağını düşünmüyorum. Gel gidelim, gel gidelim. Oy Karabaş. Bakalım şu işleri bir türlü rayına sokamadık ki bir şeyler yapalım ya. Galiba bu gidişle bayramdan sonra kalacak ya.
Bitirseydim iyi olacaktı. En azından o zamana kadar bayramdan sonra artık tarım başlayacak. Millet çimenleri ekip biçecek. Koyunlar aşağı inecek. Artık o zaman böyle sürekli köpekleri alıp koyunların yanına gideceğiz. Onun için benim bir an önce biraz daha çabalamam gerekiyor. Tek başıma olduğum için yetiştiremiyorum ya. Bir o, bir o, bir o. İki tane pirket örüyorum, bir iş çıkıyor. Gidiyorum, daha geliyorum, yapmıyorum. Bir şey yapıyorum, bir video çekiyorum, sonra o kalıyor. Onu yapıyorum, bu kalıyor. Bakalım. Gel Uygar boş. <laughs> Hele seni manyak sen. Şu otların güzelliğine bakın hele. Bu sene çok şükür yani şu ana kadar koyunlar otsuz kalmadı. Güzel. Ara sıra yağmur da yağıyor. Dün yağmur yağdı. Güzel oldu. En azından o otlar sararmaz. Hele 15 günde bir yağsa süper olur. Her zaman yeşillik olur. Şu anki gibi. Burada da inmek işkence yahu. İyi, kobra zaten alışmıştı. Kara da alışmış. Daha artık onlar koyunları moyunları bırakıp gelmezler.
Karabaş. Ben iki köpeği getiremiyorum arkadaşlar. İki tanesini getirince baş edemiyoruz ya. Şu an Karabaş'ın yanında Ateş, Beraz, Zalim, Duman, Hırço. Lan hangisi de olsaydı oraya karaya kobra çökerlerdi yani. Büyük ihtimalle kobra çökerlerdi. O yüzden bize bir tane manyak yetiyor. Dediğim gibi işlerimiz azalsın, bitsin. İnşallah çok güzel içerikler, videolar çekmeye devam edeceğiz. Değil mi Uygar Roboş? Uygar Roboş. Seni manyak seni. Gel gel gel. Karabaş'ın en sevdiğim huyu bu. Yani beni terk etmiyor. Tek başına olunca asla yanından ayrılmıyor. Bir de acayip sözümü dinliyor. O da ateşte. Gel gel yavaş yavaş gidelim. Bunun korkusundan. Gel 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 gel. Aldım elime iple. Çıkarttım. Yukarıya getirdim, öyle bıraktım. Dedim şimdi gider gardiyana saldırır bu. Bu manyağın işi belli olmaz. Uy boş. Oy gel bizim boş. Gidelim bakalım gel. Görüyor musunuz manyağı? Karabaş kadar olmuş. Kendini öldürüyor ya.
Zehir sen ne yapıyorsun Zehir? Ben Zehir'i amcama verdim arkadaşlar. Amcamdan kalsın. Gel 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 gel. Koş Karabaş. Gel Karabaş gel. Karabaş Karabaş Karabaş. Niye gelmiyor bu? Koş Karabaş Karabaş. Yok bu manyak takılı kaldı orada ya. Gel manyak. Oo teşbihe bakın hele. Görüyor musunuz teşi? Ateş. Ateş. Şu duruşa bakın hele ateş. Gel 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 koş koş koş. Koş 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 koş. Seni teşo seni, seni manyak seni. Gel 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 gel. Koş koş koş. Koş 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 koş. Ateşe bakın, ateşe bakın, ateş. Babasına gitti bak. Baba benden ne istiyor diyor. Oo, teşe bakın siz. Seni teşo seni. Ne oldu seni teşo seni. Ha, bu ikisi var artık, bu ikisi buna düşman. Bu da diyor valla ben sizi takmıyorum. Gel. Gel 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 gel. Gel Karabaş. Gel. Gel koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş Karabaş koş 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 koş. Bak bak bak. Şeyi gördü. Gardiyanı gördü. Lan içeri girmesin bu manyak.
Zalimi biliyor musun? Almaz çabuk. Gel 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 gel. Ya bu manyak oradan ayrılmaz ki. Gel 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 Karabaş gel Karabaş. Abi o var ya, gardiyan hırladıkça Karabaş daha da sinirlenir. O öyle bir şey var onun. Gel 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 gel. Yok o hırladıkça bu döner. Gel gel gel. Karabaş gardiyanın böyle hani hırıltısıyla köpekleri uzaklaştırabiliyor çünkü aşırı kükrüyor. Ama bu Karabaş için tam tersi. O kükredikçe Karabaş daha da çıldırıyor. Gel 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 gel. Karabaş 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 Karabaş. Gel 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 gel. Gel gel gel, Allah'tan gardiyan kulübenin içinde. Gel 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 gel. Lan Pars aklıma geldi. Bir ara bu manyak Pars'a bunu yapıyordu ya. Gel. Gel buraya. Karabaş gel. Gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Yok abi ben. Gel dedikçe bu gider. Karabaş Karabaş Karabaş. Karabaş Karabaş. Karabaş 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 Karabaş. Koş koş koş. Gel Karabaş gel koş. Koş Karabaş Karabaş. Allah Allah. Gardiyan hırladıkça bu asla geri durmaz oradan yani. Gel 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 gel. Yok vallahi. Sus sen sus sen sus. Sen sus sen sus. Yemin ediyorum Karabaş kulübenin içinde bile saldırır. Dur şöyle yapayım. Koş Karabaş Karabaş Karabaş. Gel Karabaş gel Karabaş gel Karabaş. Gel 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 gel. Allah Allah. Karabaş gel Karabaş. Koş Karabaş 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 Karabaş. Ha ha seni kandırdım. <laughs> Ya gitsen yani biliyorum hani ne olursa olsun saldırır yani. Gel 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 gel. Bak bak. Kafaya bak hele. Gel seni manyak şizofren. Hey karbu.
Tamam. Susadın he. Susadın. Akar bu. Manyağa bakın ya. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.